Mehmet Acet, S dört yüz sistemi kullanıma hazır durumda mı? Geçen yıl yurt dışı seyahatlerden birinden dönerken uçakta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir S dört yüz sorusu sormuştum. O günlerde Rusya'dan satın alınan hava savunma sisteminin A B D'nin tepkisini yatıştırmak için aktif hale getirilmeyip hangarlarda nasıl bekletileceğine dair senaryolar konuşuluyordu. Soru da bu tartışmalarla ilgiliydi. Erdoğan soruma önce biz bu sistemi niye aldık diye bir karşı soruyla cevap verdi. Kullanmak için mi diye karşılık verince dediğimi onayladı. Ellerini iki yana açarak o zaman neyi konuşuyoruz anlamına gelen bir hareket yaptı. Günümüze dönecek olursak dün S dört yüz hava savunma sistemi atış testi için Sinop'a giderken Samsun Atakum'da görüntülendi. Alırsın alamazsın, getirirsin getiremezsin, getirsen de aktif hale getiremezsin tartışmaları, baskıları, tehditleri arasında geçen üç buçuk yılın ardından böyle bir noktaya gelinmiş olması son derece önemli. Bu durum S dört yüz sisteminin geçen yıl Temmuz ayında Mürtet Havaalanı'na getirilmesinden sonra A B D makamları tarafından B planı olarak devreye sokulan "tamam madem getirdiniz ama hiç olmazsa aktif hale getirmeyin" çağrılarının da sonuçsuz kaldığı anlamına geliyor. Biraz perde arkası bilgiler aktarayım. S dört yüz sisteminin Türkiye'ye getirilmesinden sonra sistemin kullanılır hale getirilmesi hususunda gösterilen kararlılıkta bir gerileme olmadı. Pandemi nedeniyle bir ertelemeden söz edilse de arka planda hazırlıklar devam etti. Eğitimler tamamlandı ve sistemler kullanılabilir hale getirildi. Bugünden geriye doğru baktığımızda A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Güney Kıbrıs Rum kesimine ve Yunanistan'a arka arkaya yaptığı ziyaretlerin üzerinde durduğumuz konuyla da bir şekilde ilişkili olduğu tahmin edilebilir. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in önceki gün Ankara'ya yaptığı günübirlik ziyaretinde yine S dört yüz gündemli bir ziyaret olduğu anlaşılıyor. NATO Genel Sekreterinin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile yaptığı görüşmeden sonra düzenlenen basın toplantısında iki isim de bu konuya değindi. Çavuşoğlu, Ankara'nın bilinen söylemini tekrarladı, şunları söyledi. Savunma sanayi ihtiyaçlarını NATO müttefiki olarak kendi içimizde halletmemiz gerekiyor. Ama biz Patriotları ya da başka bir hava savunma sistemini müttefiklerimizden alamadığımız için S dört yüz almak durumunda kaldık. Stoltenberg ise Ankara'ya yaptığı ziyaretin temel gerekçesinin S dört yüzlerle ilgili olduğunu ihsas eden cümleler sarf etti. Onun ne dediğine de bakalım. S dört yüz hava savunma sistemi NATO'nun hava savunma sistemiyle uyuşmuyor. Türkiye'nin S dört yüz savunma sistemlerini alması bizler için sorun oluşturdu. Türkiye'nin S dört yüz konusunda alternatif bulması için çağrı yaptık. NATO Genel Sekreterinin bu açıklamalarının üzerinde biraz duralım. Stoltenberg, Türkiye'nin S dört yüz sistemini satın almasının gündeme geldiği ilk dönemlerde farklı bir dil kullanıyordu. NATO sistemini tehdit etmemesi halinde Türkiye'nin istediği sistemi alabileceğini söylüyordu.
Belli ki o zamanlar işin bu kadar büyüyeceğini, A B D'nin bu meseleyi izzet-i nefis meselesi yapacağını öngörmüyor, o nedenle NATO adına ilkesel bir duruş sergiliyordu. Dünkü konuşmasındaysa Stoltenberg, S dört yüz hava savunma sistemi NATO'nun hava savunma sistemiyle uyuşmuyor dedi. Halbuki Türkiye bu sistemi NATO envanterinde kullanmak için değil, o sistemden bağımsız kendi malı olarak kullanmak üzere satın aldı. Yani Stoltenberg yeni bir şey söylerken asıl gerçeğin üzerine örterek bunu dile getiriyor. Eğer S dört yüzler NATO sistemine entegre edilecek olsaydı genel sekreterin sızlanması yerinde bulunabilirdi. Ama öyle değil. Diğer yandan Türkiye en başta NATO sistemine bir tehdit oluşturmaması için Friends or Foe diye bilinen dost-düşman tanımını kendisinin yapacağını şart koştu. Rusya'ya bunu kabul ettirdi ve bu madde sözleşmedeki birkaç önemli maddeden biri haline geldi. Bu sürecin başında yer alan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'e NATO adına daha önce de serdedilen bu görüşü sorduğumda şöyle bir cevap vermişti. Biz bu sistemin NATO sisteminde çalışmayacağını, gerekli çalışmaları usulüne uygun yapacağımızı defalarca söyledik. Gerekli tedbirleri aldıysanız NATO sistemini kesinlikle tehlikeye sokmayacaktır. Bu endişelerini gidermek için de her türlü diyaloğa açık olduğumuzu belirttik. İşin bir de diyalog kısmı var tabii. Ankara başından beri hangi endişeler varsa komisyonlar kuralım, oturup konuşalım diye teklifte bulunuyor. Ama Amerikan tarafı bu tekliflerin hiçbirini gündeme almaya yanaşmadı. Neden? Çünkü asıl meseleleri Türkiye'nin satın aldığı S dört yüz sisteminin NATO sistemini tehdit etmesi meselesi değil. S dört yüzler nedeniyle NATO sistemi tehlikeye girecek olsa gelin konuşalım anlatalım derler. Ankara'yı bu yönde ikna ederek vazgeçirme yolunu tercih ederlerdi. Ama öyle olmuyor işte. Mehmet Acet. Melih Altınok. Trump artık daha güçlü. Korona testi pozitif çıkan A B D Başkanı Donald Trump, tedbir amaçlı götürüldüğü hastaneden doktorların kararıyla geçtiğimiz gün taburcu edildi. O da Walter Reed Askeri Hastanesi'nden çıkar çıkmaz soluğu Beyaz Saray'ın balkonunda aldı, maskesini çıkardı, dünyaya umut verdi. Ardından da Twitter hesabından şu mesajı paylaştı. Çok iyi hissediyorum. Covid'den korkmayın, hayatınızı domine etmesine izin vermeyin. Virüsü yeneceksiniz. Trump sadece iki gün süren tedavi sürecinde de yan gelip yatmamış, başkanlık konvoyundaki bir araca atlayıp hastanenin dışında kendisini bekleyen taraftarlarını selamlamıştı. Yaşı, kilosu nedeniyle yüksek risk grubunda sayılan bir hasta için oldukça rahat bir tedavi süreci.
Trump'ın korona testinin pozitif çıkmasını bilimsel ilahi adalete bağlayan çevrelerse hüsran içinde. Bilimsel ilahi adalet ne ola ki diye düşünebilirsiniz. Haklısınız, ben de çok düşündüm ama Trump'ın izolasyon tedbirlerine karşı başka bir bilimsel tezi savunduğu için başına bunların geldiğini savunan sekülerlerin hezeyanını başka nasıl tarif edebileceğimi bulamadım. Takip edenleriniz vardır. Cuma gecesinden beri ekranlardan gözlerimize inanmamız için çırpınıyorlar. Hele o C N N International'ın halini göreceksiniz. yetmiş dört yaşında bir adamın yakalanan herkesin feci şekilde can vererek öleceğini iddia ettikleri koronayı ağır bir grip gibi ayakta atlatmasını kabullenemiyorlar. Gazeteciliğin çanına ot tıkayarak yaptıkları beddua seanslarının mesajı ise çok dramatik. Trump iyileşmiş görünüyor ama Tanrı'dan ümit kesilmez. Küreselcilerin temsilcisi demokratların ve merkez medyanın paniklemesi elbette normal. Zira en büyük kozları ellerinden kayıp gitmiş gibi görünüyor. Kasım seçimlerine bir ay kala karşılarında felaket senaryosuyla bizzat yüzleşmiş ve bugünlerde çift maskeyle gezen İngiltere Başbakanı Boris Johnson gibi kolay lokma olmayacağı kanıtlanmış cesur bir Trump var. yirmi yıl önce hissettiğimden daha iyi hissediyorum diyen daha kararlı bir rakip. Üstelik izolasyon tedbirlerini dayatıp kitlemeye çalıştıkları piyasalarda Trump'ın iyileşmesine anında olumlu tepki verdi. Küresel piyasaların pozitif seyrini devam ettirmesi bekleniyor. Bakalım şimdi hangi kartla rest çekecekler? Yine mi demeyin. Sözünü ettiğimiz A B D iktidar kavgası sıradan bir seçim değil. Tıp alanında bile cephelerin açıldığı küresel bir savaş. Kimsenin tarafsızlık gibi bir lüksü de yok. Melih Altınok.